Sizlerle birlikte dünyanın en zor oyununu oynayacağız. Kesin tuzak vardı burada. Kırılıyormuş. Tedbirli olmak lazım. Uf, nasıl ya? Koş koş koş. Çok sinir bozucu. Sizce geçebilir miyim? Çok zor. Evet. Şöyle. Ben bir diyeceğim orada. Niye yaptığımı sormayın. Hayır. İyi ki de ittirmiştim. Hayır. O dikene çarptı. Ondan kaçtım dikene. Ay, kutula ittirmek lazımmış. Onu anladım işte. Uf, çok sinir bozucu. Bu ne? Siz benim yerimde olsaydınız ne kadar acı çekerdiniz? Hayır. <laughs> Ah, sinir krizi geçireceğim bu videoda. En kolay yerde öldüm, inanamıyorum ki. Ne oluyor bana? Çok kötü. Ah. Sami aman, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Evet, evet, evet. Ah. Çok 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 sinir bozucu. Üçüncüye geçemiyorum. <laughs> Ağlayacağım.
Roblox açılsın da bir şenlenek ya. Bu arada artık Roblox'un açılması ile ilgili protestolar yapılmıyor. Üzücü, Roblox açılmayacak. Normalde Roblox videoları çekecektim. Ama kanalın ne zaman açtığına bakarsanız o çok geçmişti. Çok sinir bozucu. Ah. Bir de iki canlıyım. Aha bu ne? Ya bari on canlı olsaydım ya. Böyle de çok sinir bozucu oluyor. iki milyon saat böyle uğraşacağım. Aa, ağlayacağım. Pes edeceğim, pes ya. Yeter, bu ne? Aa, çok kötü. İşkence çekiyorum. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Yeter ulan, yeter, yeter, yeter ulan. Yeter ulan, yeter lan, yeter. Yeter, işkence çekiyorum. Şu an zevk alıyorsanız, zevk alıyorsunuz değil mi benim işkence çekmemden? Bunu mister Beast'in kanalından gördüm. <laughs> Yeter, yeter, yeter. Ne olur yeter, yeter. Ah. Ah. Bir... Ya geçeyim şurayı bir ya. Abi artık ikiyi geçemez olduk ya. Oh. Sonunda be. Oh. Oh be. Koş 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 koş. Zıpla. Hayır. Hop. Hayır. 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 Bu olamaz ya. Bu kesinlikle rüya rüya. Ben bunu rüyamda bile geçemem. Çünkü çok gıcık edici. Rüyada her şey oluyor ya, tek bu olamaz yani.
Ne yapacağım, ne yapacağım? Tık. Ah, yeter. Şu arkada ne yazıyor okuyabilen var mı? Desini Sırayı garip bir şey yazıyor. Okuyabilen varsa yorumlara yazsın. Çok kötü, çok. Yeter, yeter, yeter. Buraya, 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 buraya. Hop. Oo diye yaya inmek için. Bunu nerede kullanabilirim? Ki ben. Ah, çok saçma. Ekstrem zorlukta oynuyorum sanki. Ah. Şiflok gibi bir şey bu. Uh, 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 ah. Yes, yes. Uh, yes. Kutular itti, itti, itti. İtti, itti. Hayır. Aa, bu da çok kötü. Aa. Sanki bu video daha da yavaş geçiyormuş gibi hissediyorum. İzleyince oradan kolay geliyor tabii de çok zor, çok. Aa. Tam çıldırmalık, tam tam. Of, yeter. Yeter artık. Yeter artık. İşkence çekmek istemiyorum. İşkence çekmek istemiyorum. Geçeyim şu. Tek şuraya geçmek istiyorum. Şurayı basınca geri geliyor. Her şeyi ezberlemem lazım benim de, yoksa olmuyor. Hop. Hayır, Dream görüyor. Hop.
Bir canla üçüncüye gelebilirsem like atıp abone oluyorsun. Ya <laughs> bir, bir dakika. Bir canla üçüncüye gelebilirsem abone olup like atacaksınız. Aa, siz gene de abone olup like atın. Ben sizin quiz'i geçirmeden bu videoyu kapatıyorum.